Bu haber çevre haberi. Kırşehir ve orada meşhur Seyfe Gölü, böyle flamingoların kuş cenneti olarak adlandırabileceğimiz yer. Ancak ilginç bir kararname ile bu alan daraltıldı. Yani maden şirketlerine verilmek üzere bu kuş cenneti alanı daraltıldı. Konu para olunca maalesef cennetlerden bile vazgeçiyoruz.
İçme suyumuza kadar hepsi tehlikede yani. Daldaki 15 gün öncesinin elması böyle şeydi, benim bahçede var 3 tane. Hepsi yerde. Üzümümüz olmadı, cevizimiz hiç olmadı, dökülüyor yani.
Kırşehir'e bağlı Karacaören köyü sakinleri bugünlerde her zamankinden çok daha dertli. Son aylarda yaşanan birçok sıkıntının sebebi ise köylülere göre bölgede yapılan maden arama çalışmaları.
Bu sene millet buğday arpa alamadı ya. Buğdayların içi hep toz duman. Elmaların bu seneye kadar daha benim döküldüğünü hiç bilmem. Yazık yani. Bu verdiğimiz emeğe yazık.
Karacaören köyü 27'si nesli tükenme tehlikesinde olan 187 kuş türüne ev sahipliği yapan Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından biri olan Seyfe Gölü'nün hemen yanı başında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta sonu imzaladığı kararname ile flamingo kuşlarının yaşam alanı olan bu bölgedeki koruma alanı da daraltıldı.
Yüzlerce çeşit kuşa ev sahipliği yapan nitelikli doğa koruma alanı Seyfe Gölü'nün çevresinde maden arama çalışmaları devam ederken Cumhurbaşkanlığı kararıyla gölün doğal koruma alanı daraltıldı.
Sonumuz hüsran diyelim yani daha doğrusu. Tam kapasite çalışmaya başlarsa. Biz nereye gideceğiz, nereye yerleşeceğiz?
Burayı çevireceğiz biz komple. Buraya diyor biz çevirdikten sonra siz giremezsiniz dedi. 60-70 kişi vardı, şimdi kalan 5 kişi 6 kişi kaldı.
Flamingoların gittiği yere akbabalar üşüşmeye kalkıyor. Gerçek tarafsız bir mahkeme bu kararı alanları, aldıranları, orada altın arayanları vatana ihanetle yargılar. Bu olacak bir iş değildir. Biz var gücümüzle karşı çıkacağız.
Maden şirketleri bölgede yapacakları çalışmalarda siyanürle altın aramayacaklarını belirtse de nasıl bir yöntem izleyecekleri konusunda köy sakinlerinin soru işaretlerini şu ana kadar giderebilmiş değil.
Sınırsız burada imkanı yok, bir şey çıkartamazsınız. Sulara karışacak mı, karışmayacak mı? Bunların tahlilleri var, her şeyi var. Bilen yok yani, bir şeyini bilemiyor daha.
Bölge halkı hem tarım hem de hayvancılıkla geçiniyor. Hatta bölge Ankara ve İstanbul'un kırmızı et ihtiyacının %30'unu karşılıyor. Ancak köylülere göre geçim kaynakları tehdit altında.